Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Kısa bir hatırlatma. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlarım kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Chiliz'de güncel fiyatımız sıfır nokta bin sekiz yüz kırk dokuz seviyesinde. Bitcoin'deki e, yukarı yönlü hareket bir miktar e, olan yukarı yönlü hareket altcoin'lerde, e, bazı altcoin'lerde daha doğrusu hissedilir e, şekilde oldu. Bazı altcoin'lerde de düşüşü önledi arkadaşlar. E, yatay seyirde seyretmelerine e, neden olmuş durumda. Chiliz'de güncel fiyatımız bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz kırk seviyelerinde gitgeller yaşamakta. bin sekiz yüz doksan beşte de bizim direncimiz bulunuyor. Herhangi bir yükselişten bahsedebilmemiz için ilk etapta bu direncin kırılıp üzerinde tutunum sağlanması gerekiyor. Sağlanacak tutunumla birlikte yükselişin boyutu sıfır nokta iki bin iki yüz seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor arkadaşlar kısa vadede. Ancak bu durum gerçekleşemez ise, e, tekrardan, e, oluşabilecek bir satış baskısı bin yedi yüzü, burası önemli destek. Her, e, videomuzda bahsediyoruz. Denemesine neden olur. Kırdığı takdirde de bin beş yüz on bire kadar bir geri çekilme yaşanır. Kısa vadede de gelebilecek bu geri çekilme gayet normaldir arkadaşlar. E, gelme potansiyeli de vardır. Maliyetlenme açısından da her videoda söylüyorum. Kimse ne en dipten alabilir dostlarım ne de gidip en tepeden, e, coin'i satabilir veya aldığı emtiayı satabilir. E, bir seviyeden pozisyona giriş yapılmalıdır. E, bu seviyede pozisyona giriş yapmak için gerçekten çok uygun bir seviyedir. Kademeli olmak şartıyla özellikle olası düşüşte eklemesi yapılır arkadaşlar. E, ardından da orta uzun vade beklenti içerisine girilir. Chiliz beğendiğimiz bir proje. Sağlam yükseliş hedefi var. Ancak kısa vadede değil dostlarım. Orta uzun vadede. Onun dışında Chiliz Coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.